Sonuç yayınları oran orantı konusu ikinci fasiküldeyiz. Oran orantı konusunun sayfa 81'de ters orantı ve doğru orantı konusu var arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu konu. Evet, kitabımız Sonuç Yayınları ikinci fasikül arkadaşlar. Şimdi doğru orantı ne demektir? İki çokluktan biri artıyorken diğeri de artıyorsa veya iki çokluktan biri azalıyorken diğeri de azalıyorsa buna doğru orantı deniyor. Ve A bölü B oranını K sabitini işliyoruz. Bunların çözümünde doğru orantı kurulduktan sonra çokluklar çapraz olarak eşitlenir diyor. Şimdi örneğimizi şu şekilde anlatalım. Bakın 3 kilogram portakaldan 600 mililitre portakal suyu çıkıyorsa 10 kilogram portakaldan daha fazla ne kadar çıkacaktır diye soruyor. Şimdi 3 kilogramdan 10 kilograma artış varken 600 mililitreden de daha fazla artış olacaktır. Bu tür sorularda kitabın çözümüne göre şöyle yapıyorsunuz bakın. İçler dışlar yapıyoruz. Şimdi burada ne yaparız? Mantık 3 ile x'i çarparız. 600 ile 10'u çarparız. Her tarafı 3'e böldüğünüzde x'i bulmak için x eşittir sadeleştirme yaptığınızda 200 çarpı 10'dan 2000 olarak bulunur. Veyahut şöyle düşünebilirsiniz. Doğru orantı kurulduktan sonra x'i bulmak için karşılıklı verilen iki sayıyı çarpıp bilinmeyenin karşısındaki sayıya böleriz diye de böyle bir formül oluşturabilirsiniz. Ne yapıyormuşuz? Karşılıklı çapraz verilen sayıları yazıp bilinmeyenin karşısındaki 3'e bölüyoruz. Yine aynı denklem yazıldı. Buradan da 2000 çıkacaktır. Bir üçüncü yöntem. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. 3 kilosu 600 mililitre ise 1 mililitresini bulmak için 600'ü 3'e bölerseniz arkadaşlar 1 kilogramdan 200 mililitre çıkar dersiniz. Bize 10 kiloyu sordu. 10 kilosu da yine 10 ile çarpmanız lazım kat olarak. Bakın oran konusuyla çözdük. 2000'i buluyoruz. Bir diğer yöntem 3 kilosu 600 dediniz. 600 mililitre bize 10 kilogramını sordu. 3'ten 600'e kaç kat var? 200 kat var. Ondan da 200 katımız burası 2000 yapacaktır diye yine dördüncü bir yöntemle bulabilirsiniz. Buradaki sonuçlar bir tane ama yöntem çok arkadaşlar. İstediğimiz yöntemden sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi sorularımıza bakalım. Şöyle kenara çektik. Evet, başlayalım. Birinci soru 7 kalem 28 liraysa 10 kalemi soruyor. Bakın 7 kalem 28 TL. Birimleri aynı olacak şekilde yazmamız lazım. 10 kalem ne kadardır diye soruyor. İçler dışlar doğru orantı bakın. Kalem sayısı arttıkça fiyat da artacak. 7x eşittir 28 çarpı 10 dedik. Her tarafı x'in önündeki 7'ye böldüğünüzde biz x'i bulacağız. Buradan x eşittir 28'de 7'yi sadeleştirdiğimizde 4 olur. 4 çarpı 10'dan 40 TL arkadaşlar. İkinci soru. Bakın 5 günlüğüne 210 TL para ödüyoruz. 5 günlüğüne 210 TL ödüyoruz. 9 araç için ne kadar ödeme yaparız diye soruyor. Araç sayısı artınca parası da artacak. Bu durumda 5 çarpı x Eşittir 210 çarpı 9. Her tarafı 5'e bölüyorsunuz arkadaşlar. X'i bulmak için x eşittir. 210 ile 5'i sadeleştirdiğinizde bakın 21'in içinde 5 4 defa, kalan 1, onun içinde 2 defa. 42 çarpı 9'dan ne gelecektir? 9 kere 2 18, 4 kere 9 36, 378 TL olarak buluyoruz. Diğer sorudayız. 29 kilogram kabuklu fındıktan 16 kilogram fındık içi çıkıyormuş. Buna göre 30 kilogram fındıktan daha fazla fındık içi çıkacaktır. Ne kadar çıkar diye soruyor. Yine doğru orantı olduğu için ne yapacağız? Çapraz çarpım yapıyoruz. 24x eşittir 30 çarpı 16. Her tarafı 24'e bölmeniz gerekiyor. Daha bu durumda 30 ile 24'ü bakın sadeleştirelim. 6'ya böldüm 4, 6'ya böldüm 5. 16'yı da 4'ü sadeleştirebilirsiniz. 4'ü 4'e böldük, 16'yı 4'e böldük. 4 oldu ve bu durumda cevabımız 20 olarak bulunuyor arkadaşlar. Evet, yöntem, istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz demiştik. Şimdi sabit hızla 420 kilometrelik yolu 7 saatte alıyor arkadaşlar. Bir araç 7 saatte. 900 kilometrelik yolu, 900 kilometrelik yolu kaç saatte alır? Yine içler dışlar yapabilirsiniz. 4 tane yöntem anlatmıştık. O yöntemlerden herhangi birini de kullanabilirsiniz. Bir diğer yöntem de deneyelim. X'i bulmak için 900 ile 7'yi çarpıp X'in karşısındaki 420'ye böleceğiz. Bu durumda bakın sıfırlar gitti. 7 ile 42'yi sadeleştirdiğinizde 1'e 6 olur. 90'ı da 6'ya böldüğünüzde 15 çıkacaktır arkadaşlar. 15 saatte 9 kilometre yolu alır diyebilirsiniz. Evet, ikinci fasikül sayfa 82'deyiz. Doğru orantı ile ilgili sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, doğru orantıda yeni bir yöntem. Ahmet 2 bölü 5'ini 48 saatte yapıyorsa bir işin 5 bölü 5'ini kaç saatte yapar? Yani tamamını diyor. Şöyle yapabilir misiniz? İki yöntem yazacağım size. 2 bölü 5'ini 48 saatte yaparsa, 48 saatte yaparsa 5 bölü 5'ini kaç saatte yapar? X saatte. Bu bir yöntem. Bunu şöyle de yazabilirsiniz. 2 bölü 5'ini 48 saatte yaparsa yolun işin tamamı nedir? 1'dir. 1 tamamını kaç saatte yapar? Bu şekilde de aynı yöntem oluşacaktır. Hangisini tercih edersiniz? Oradan sonuca ulaşabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz. Bir diğer yöntem ise 2 bölü 5'i 48 olan sayının tamamını bulma işlemidir. 48'i 2'ye bölersiniz. 24 birim kesri, yani 5 parçalık 1 bölü 5'i 24 ise 5 parçasını bulmak için 2'ye böldük. 5 ile çarptık 120'ye, buradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi çözüm sorularımıza geçelim. Kitabın çözümü yolundan gidersek şöyle yapmamız lazım. 3 bölü 7'si 21 saatte sürülüyorsa tarlanın 7 bölü 7'si yani tamamı kaç saatte sürülür diyor bize. X saatte sürülür. Doğru orantı. Bu yöntemle içler dışlar yapalım. 3 bölü 7'yi x ile çarpıyorum. 7 bölü 7'yi de 21 ile çarpıyorum. Dikkat ederseniz sadeleştirmeler bakın 7'leri götürebiliyoruz. Kitaptaki örnekte de aynı şekilde yapıyor. Bu durumda 3x eşittir 7 çarpı 21. Her tarafı 3'e bölerek sonuca ulaşacağız. 21 ile 3 sadeleştiğinde 7 kalır. X buradan 7 kere 7 49 gelir. Diğer yöntemle yapalım bu sefer bu soruyu. 5 bölü 12'si bakın arkadaşlar 15 saatte tükeniyorsa bataryanın tamamı yani 12 bölü 12'si tamamı 12 bölü 12 yapar. Kaç saatte tükenir? Şimdi buradan şöyle yapalım. Diyelim ki x'i bulmak için verilen 15 ile 12 bölü 12'yi çaprazdaki sayıları çarpar. Bilinmeyenin karşısındakine böleriz diyelim. Bu mantıkla buradaki 12'ler gittiğinde cevabımız burada 15 çarpı 12 bölü 5 yapar. 15'te 5 sadeleştiğinde 3 gelir. 12 çarpı 3'ten de 36'yı buluruz arkadaşlar. Üçüncü soruda bu sefer kesir problemleriyle düşünürseniz bakın 4 bölü 9'u 16 ise tamamı ne olur? Bunu hesaplayabilirsiniz. Burada hemen kısa not yapalım. 4 bölü 9'u 16 ise 16'yı 4'e böldük 4. 4 ile 9'u çarptık arkadaşlar. Tamamı 36. Peki 36'nın 2 bölü 3'ünü istiyor şimdi bizden. 36'yı 3'e böleriz. 36'yı 3'e böler 12. 2 ile çarparsak 24'e ulaşırız. Şimdi oran orantı yöntemiyle yapalım. 4 bölü 9'u 16 saatte ise 2 bölü 3'ü kaç saatte olacaktır arkadaşlar? X saatte olacaktır. Doğru orantılı bir işlem. İçler dışlar yapıyoruz. 4 bölü 9 x eşittir 16 çarpı 2 bölü 3. Şimdi nasıl yapalım? Düzenleyelim. Bakın 4x bölü 9 eşittir 16 ile 2'yi çarptık 32 bölü 3. Tekrar içler dışlar çarpımı yaparsınız. Daha iyi anlayabiliriz bu soruyu. Bakın arkadaşlar 4 kere 3 12x eşittir 32 çarpı 9. Her tarafı 12'ye bölüyorum şimdi. Buradan x eşittir. Sadeleştirme var. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 4. 32 ile 4'ü sadeleştirdim. 8, 3 kere 8 24 yaptı. Bir diğer soru 3 bölü a'sını 6 saatte yapıyorsa tamamını, yani tamamı dediğimiz nedir arkadaşlar? Tamamı a saattir. Bunu tamamına 1 diyebilir miyiz? Evet, tamamını 1 deriz. Çünkü 7 bölü 7 1 yapıyor bu soruda. 12 bölü 12 1 yapıyor bu soruda. 3 bölü 3 ya da 9 bölü 9 1 yapıyor. Evet, tamamı 1 kabul edelim. 10 saatte bitiyormuş. O zaman doğru orantı diyelim. Bakın içler dışlar yaptığınızda ne olur? 10 çarpı 3a eşittir 6. Düzenleyelim. 30 bölü a eşittir 6. Gizli bir koyup içler dışlar yaparsanız 6a eşittir 30. A buradan ne çıkacaktır? 5 çıkacaktır arkadaşlar.
Evet, bir sonraki sorumuzda devam edelim. Sayfa 83. sayfaya geldik. Doğru orantıda bir diğer yönteme geldik. Üçüncü yöntemimiz ne istiyor? X dakikada 90 ise X artı 2 dakikada 120 çekiyor. Buna göre X nedir diye soruyor arkadaşlar. Klasik içler dışlar çarpımı yapmış bakın. Doğru orantı olduğu için gerekli sadeleştirmeleri yapıp sonucu buluyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim örneklerimize. Biz bu örneklerimizi nasıl yapabiliriz? Eşit kapasitede 6 işçi, 6 işçi 72 metrekare duvar yaparsa 8 eşit kapasitede 6 işçi 72 metrekare duvar yapmaktadır. Buna göre aynı kapasitede 8 işçi. Bakın 8 işçi kaç metrekare duvar yapar? Önce bunu bulacağız. Sonra 10 günle çevireceğiz. Şimdi içler dışlar yapalım. X'i bulmak için ne yapacağız şimdi? 72 ile 8'i çarpıyoruz. 72 çarpı 8 ve bilinmeyenin karşısındaki 6'ya bölüyoruz. Bu durumda gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız bakın 72'yi 6'ya böldüğünüzde 12 çıkacaktır. 12 çarpı 8 de arkadaşlar 96 olacaktır. Şimdi 96 metrekare 8 işçi 96 metrekare iş yapıyor. Peki 10 günü sorduğu için bunu bir de 10 ile çarpıp 960 metrekare olarak cevabı buluyoruz. Ayşe teyze bir diğer soru 24 metrekare halıyı 30 günde dokuyor. Buna göre 51 metrekare halıyı, bakın 51 metrekare halıyı kaç günde dokur diye soruyor. Daha fazla günde dokuyacaktır. Bu sefer şu taktiği yapalım. İçler dışlar 24 ile x'i çarpalım. 30 ile 51'i çarpalım. Şimdi 30 ile 51'i çarpmaya gerek yok. Her tarafı 24'e böleceğiz. Bakın sadeleştirme yaparsak daha kolay sonuca ulaşırız. 30 ile 24'ün her ikisini de 6'ya böldüm. 4. 6'ya böldüm. 5. Şimdi 51'i 4'e böldüğünüzde arkadaşlar 17 çıkacaktır. 17 ile de 5'i çarparsanız 105 olarak bulacaksınız. 5 kere 7 35, pardon 85 olarak cevabı buluyoruz. 17 çarpı 5'ten 85 olarak bulunuyor. Evet, üçüncü soruya geldik. Bir sabit hızla ilerleyen 50 kilometrelik mesafede 4 litre benzin alıyoruz. Bakın 50 kilometrede 4 litre benzin alıyoruz. Buna göre 175 kilometrelik mesafede kaç litre benzin alırız? Daha fazla benzin alırız. İçler dışlar yapacağız yine doğru orantı olduğu için. 50 çarpı x 175 çarpı 4 yaptık. Her tarafı 50'ye böldüğünüzde evet sadeleştirmeyi yapalım. Bakın 175 ve 50'yi 5'e bölelim arkadaşlar. Daha kolay. Ya da şöyle yapalım. 2'ye bölelim önce. 2, 2'ye bölelim 25. 25'i 5'e bölelim 5. 175'i 5'e bölelim arkadaşlar. 5 kere 3 15. Kalan 2'dir. 25'te 5 5. Evet 35'te 5 kaldı. Şimdi tekrar sadeleştirirsek 1'e 7 olur arkadaşlar. Bu durumda cevap 14 olarak bulunur. 14 litre.
Daha farklı yöntemler var tabii ki. 50 ile 4'ü bakın sadeleştirirken de arasında 25'e 2 derseniz 25'ten 175'e de aradaki kattan kolayca bulabilirdik. Evet, şimdi A tane makina 980 vida üretebilmektedir. Buna göre iki tanesi bozulduğunda A eksi 2 makina 700 vida üretiyor. Buna göre doğru orantı, makine azaldı, üretim sayısı da azaldı. İçler dışlar yapıyoruz bakın. 700A eşittir 980A eksi 980 ile 2'yi çarpacaksınız arkadaşlar. 980 ile 2'yi çarpalım. 0, 8 kere 2 16, elde 1, 9 kere 2 18, 19, 1960 çıktı. Şimdi mantık şu: 980'i bu 700'ü bu tarafa, 1960'ı bu tarafa geçirelim. 1960 bu tarafa, 700 diğer tarafa eksi olarak geçti. 700A. 980'den 700 çıktığında ne kalır arkadaşlar? 280A kalır. 1960'ı 280'e böleceğiz şimdi A'yı bulmak için. Evet, kaç defa olabilir bakalım. Burası 7 defa olabilir mi? 7 kere 8 56, elde 5. 7 kere 14 5 daha 19 yapıyor. Evet, A sayısı arkadaşlar ne yapıyor? 7 olarak bulunuyor. Evet, bu sorumuz da bu şekilde yapılacak. Sayfa 84'teyiz. Evet, sayfa 84'e geçtik. Doğru orantıda 4. soru tarzına geldik. Doğru orantıdayız. Sonuç yayınları 2. fasikül. Devam edelim arkadaşlar. Bakın 120 lirayı 3 çocuğa 3, 5 ve 7 ile orantılı olarak, yani küçük çocuk 3 kat, büyük çocuk 7 kat, ortanca çocuk ise 5 kat alacak. Şimdi paylaştırıyoruz diyor ya, toplam ne yapacaktır bunların katlarının toplamı? 13, 7, 5, 12, 13, 15 kat yapacak. 15 kat 120 ise öncelikle katı buluyoruz. 120'yi 15'e bölerek ve kat 8 çıkıyor. Şimdi bizde neyi istiyor? En çok parayı kim almıştır? Büyük çocuk, yani 7 kat, 7 çarpı 8'den cevabı 56 olarak buluyoruz. Evet, şimdi örneklerimize geçelim arkadaşlar. Örneklerimizde yöntemimiz nasıl olacak onlara bakalım. Evet, 6 tane sorumuz var. Birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi A ve B sayıları sırayla 4 ve 5 ile doğru orantılı. Ne demek doğru orantılı? A sayısına 4 kat diyoruz, B sayısına 5 kat diyoruz. Yöntem bu. Toplamları 54 dediği için A yerine 4 kat, B yerine de 5 kat yazıp 54'e eşitlediğimizde 9 kat 54. Bu sefer K'yı bulmak için 51'i 9'a bölüyoruz. Bu durumda 51'i 9'a böldüğümüzde katımız 6 çıkıyor. Bize A'yı soruyor. A neydi arkadaşlar? Yukarıda yazmışız 4 kat diye. A 4 kat. O zaman 4 ile 6'yı çarparak 24 sonucuna ulaşıyoruz. A ve B sayıları 5 ile 3 ile doğru orantılı diyor. Şimdi 5 ve 3 ile doğru orantılıysa A yerine 5 kat, B yerine 3 kat yazacağız. Sorumuza gelelim. Şurada yerine yazacağız. 6 çarpı A yerine 5 kat yazdık. Eksi 7 çarpı B yerine 3 kat yazdık. Eşittir 63'müş.
Bu durumda buradan ne yapacaktır? 6 kere 5 30 arkadaşlar. 30 kat eksi 21 kat eşittir 63. 30'dan 21 çıktığında 9 kat eşittir 63. Bu durumda 63'ü 9'a böldüğünüzde katı 7 buluyoruz. Peki bize neyi istiyor arkadaşlar? Şuraya yapalım en son işlemimizi. B'yi istiyor. B 3 kattı. 3 çarpı 7'den B'yi ne buluyoruz? 21 olarak cevabımız bulunuyor. Şimdi üçüncü sorudayız. Yaşları ne diyor? Kalemimizi değiştirelim. Yaşları 7 ve 8 ile 7 ve 8 olan iki çocuk 75 bilyeyi doğru orantılı paylaşacak. Yani küçük çocuk bakın ve büyük çocuk yaptık. Küçük çocuk 7 yaşında 7 kat, büyük çocuk 8 yaşında 8 kat. Şimdi yaşlarıyla doğru orantılı toplam kaç tane bilye var? 75 bilye var. Topluyoruz katlarını. 15 eşit K eşittir 75'ten K'yı 5 buluyorsunuz. Tabii bize ne istiyor? En çok bilye alan büyük çocuktan bahsediyor. 8 kattı. O zaman 8 ile 5'i çarparak cevabımızı 40 olarak büyük çocuğu buluyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzda devam edelim. Bir sonraki sorumuzda 42 öğrencinin bulunduğu sınıfta kız ve erkeklerin sayıları 9 ve 5 ile orantılı. Yani kızlar ne oluyor arkadaşlar? 9 kat oluyor. Erkekler ne oluyor? Buradan E yazarsak erkekler de 5 kat oluyor. Kızlara 9, erkeklere 5 yaptık. Şimdi 42 öğrenci var. Kızlar ve erkekleri topluyorum. Şöyle yazalım. Kızlar artı erkekler. Toplam kaçmış? 42. Kızların yerine 9 kat, erkeklerin yerine 5 kat yazdığımızda topladığınızda 42 yapacak. Bu durumda 14 kat 42 ise katımızı ne buluyoruz? 3 buluyoruz. Şimdi kat 3 bize ne istiyor? Kızlar erkeklerden ne kadar fazla? Bakın kızlar erkeklerden 4 kat fazla. Bu durumda 4 çarpı, yani 4 katı hesaplayacağım. 4 çarpı 3'ten 12 olarak cevabı buluruz. Veyahut da kız sayısını kat yerine 3 yazarak 9 kere 3 27, erkek yerine de 5 katta 5 kere 3 15 bulup yine çıkarma işlemi yaparak 12'yi hesaplayabilirsiniz. Evet, sonraki sorumuza geçelim. Bakın 450 lirayı 14, 15 ve 16 çocuğuna, şu yaşlarındaki 3 çocuğa paylaştıracağız. Küçük çocuk 14 kat, büyük çocuk 15 kat, pardon ortanca çocuk ve büyük çocuk 16 kat alır. Bu durumda topladığımızda 5, 6, 4 daha 10, 15, elde 1, 45 kat yapıyor arkadaşlar. 450'ymiş. Bu durumda katımızı kaç buluruz? 450'yi 45'e böldüğümüzde katımızı 10 buluruz. 14 yaşındaki çocuk 14 kat alıyordu. Bu durumda 14 yerine, kat yerine 10 yazdığımızda 14 çarpı 10'dan 140 TL olarak cevabımızı bulacağız. Şimdi 135 tane oyuncağı 3 çocuğa paylaştıracakmışız. Kalemimizin rengini değiştirelim. Şöyle yapalım bunu da. 3 çocuk var. Bu çocukların yaşları 2 kat, diğeri 3 kat, bir diğeri de 4 kat olacak. Orantılı dediği için. Toplarsanız 2 kat, 3 kat ve 4 katı toplarsak toplam 9 kat olacak. 135 eşitleyeceğiz bunu da. 9 kat 135 ise her tarafı 9'a böldüğünüzde katımızı hesaplarız arkadaşlar. 135'i de 9'a böldüğünüzde kalan 15 kat 15 olacaktır. Katımız 15 çıktı. Buna göre en çok oyuncak alan 4 kattan bahsediyor bize. 4 çarpı 15 yaparız. Bu durumda da 60 yapıyor cevabımız. Evet arkadaşlar, bu sayfayı da bu şekilde yaptık. 84. sayfayı doğru orantı konusu. Evet, doğru orantıda 5. soru tarzına geçelim.
X 3 ve y artı 5 doğru orantılıdır diyor. 9 iken x 9 iken y 7, x 6 iken y kaçtır diyor. Burada şöyle bir yöntem yapabilirsiniz. Bakın iki tane bir kutu çizdiniz. Bu kutunun içine şunları yazabilirsiniz. Ve tekrarlayalım, olmadı. Mantık olarak şöyle düşünelim. Bir kutu yaptık. Bir tane daha kutu yapıyorum. Bu kutunun içine şunu yazayım. Burası x eksi 3 olsun. Burası y artı 5 olsun arkadaşlar. Şimdi x yerine 9 yazdığımızda 9'dan 3 çıktı. Ne olur? 6. Y yerine 7 yazdığımızda 7 5 tane yaptı? 12 yaptı. Bakın kural 6'ya 12. 2 kat. Sonra x 6 diyor. Bu sefer x yerine 6 yazıyoruz. 6'dan 3 çıktı. Ne oldu? 3. Burası y kaç olur diye soruyor. Bakın şimdi 6'dan 12'ye 2 kat varsa 3'ten de buraya 2 katımız 6 olması lazım. Y artı 5 6 olacaksa 6 çıkacaksa y yerine kaç yazmanız lazım? 1 yazmanız lazım. Böyle bir yöntem yapabiliriz. Evet, gelelim şimdi şuradaki sorularımıza. A ve B sayıları doğru orantılıdır diyor. Yine aynı mantığı bir kullanalım. Bakın şöyle yapalım. Buraya A yapalım. Buraya B yapalım. Diyelim ki bu sayımız A olsun. Bu sayımız B olsun. A 9 iken B 12 oluyormuş. A 15 iken bakın doğru orantılı kat var mı? Kat yok diyelim ki. Şöyle içler dışlar yapacağız. O zaman 9x eşittir 12 çarpı 15 diyeceğiz. 9'u her tarafı bölmemiz lazım x'i bulmak için. Bu durumda 12 ile 9'u bakın ya da 12 ile pardon 15 ile 9'u sadeleştireceğim. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 5. 12 ile 3'ü sadeleştiriyorum. 4 kat. Bu durumda 5 kere 4 20 çıktı. Evet, şimdi ikinci soruya gelelim. X artı 2 ve y eksi 7 diyor. Bakın doğru orantılı. Biraz önceki şu kutulama metodunu kullanalım bakın isterseniz. Şimdi verilenleri yerleştiriyoruz. Yerleştirelim. Nasıl yapalım? X yerine 2 yazıyoruz bakın çocuklar. Rengi değiştirelim. Evet, X yerine pardon 3 yazacağız. Y yerine 17. X yerine 3 yazdığımızda 3 2 daha 5 yaptı. Y yerine 17 yazdık. 17'den 7 çıktı 10. 2 kat var. Şimdi X yerine 4 yazıyoruz. 4 yazarsak 4 2 daha 6 yapar. Buranın da 2 katı bakın 2 kat ne olması lazım? 12. Peki y eksi 7 12 olacak. Yani buranın cevabı 12 çıkacak. Hangi sayıdan 7 çıktığında 12 olur? Cevabımız 19 olarak bulunur. Şimdi gelelim 3. soruya. 3x artı 2 sayıdan birisi. 2y eksi 1 de diğer sayımız. Şimdi bunlar yine doğru orantılı diyor. Doğru orantılı ise bunları bir kutu içine alalım bakın. Kutu içine aldık. Şimdi işlemimize devam edelim. Pardon. Tekrar yapacağız. 3x artı 2 birisi, 2y eksi 1 birisi. Şimdi bunları kutu içine aldım. Tamam. X yerine 6 yazıyoruz. X yerine 6 yazacağız. Y yerine de 3. X yerine 6 yazdık. 6 kere 3 18. 2 daha 20. Y yerine 3 yazdık. 3 kere 2 6. 1 çıktı 5. Bakın 4'te 1'i çıkıyor. 20'yi 4'e böldük 5 çıkıyor. Şimdi x yerine 14 yazıyoruz. 14 çarpı 3 ne yapar? 42. 2 daha 44. 44'ün 4'te 1'i ne çıkması lazım? 11. 2y eksi 1 sayısının 11 çıkması isteniyor. 11'i 1'i diğer tarafa artı 1 geçirelim. 2y eşittir 12. Buradan y eşittir 6 çıktı.
Evet arkadaşlar, y'nin 6 olduğunu bulduk. Bir diğer soruya geçelim. Bazı değerler verilmiş. Bakın x ile y doğru orantılı diyor. Şimdi doğru orantıda çapraz çarpım da yapabiliyorsunuz aslında. Ya da 7'den 14'e kaç kat var? Bakın 2 kat. Buradan da 5'ten bu tarafa 2 kat olması lazım. 2 katı ne yapar? 5'in 2 katı 10. Buranın 10 olmasını istiyoruz. 4a eksi 2 eşittir 10 olacakmış. Eksi 2'yi diğer tarafa artı 2 attık. 4a eşittir 12 çıktı. Her tarafı 4'e böldüğünüzde a'yı 3 olarak bulursunuz sevgili öğrenciler. Evet, bir sonraki sayfamıza geçtiğimizde sayfa 86'da, sayfa 86'dayız. Evet, 86. sayfada etkinlikler var. Ters orantı konusunu bir sonraki örneğimizde anlatalım sevgili öğrenciler.